Arkadaşlar merhaba. Şimdi ufak bir köy gezintisi yapacağız. Büyük Sekilerin içinden ve küçük Sekilerin içinden geçerek Değirmençayı'na doğru gideceğiz. Oradaki yayla yollarına doğru bir gezinti yapacağız. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Burası da Küçük Sekiler arkadaşlar. Burası Küçük Sekiler Köy Meydanı. Köydeki arkadaşlarımız buranın suyunun gayetine tatlı olduğunu söylediler. Biz de hem buradan da su doldurduk. Burası eskiden orman deposuydu dostlar. Şu anda orman deposu buradan kalktı. Burada tomruklar falan buralara konuluyordu. Ama şu anda buradan gitti.
Burası Değirmençayı dostlar. Bu aşağı taraftan dağlardan gelen sular akıyor. Şimdi Değirmençayı'nın olduğu yere inelim. Köprü var aşağıda. Oralarda gezelim. Suya bakalım. Sular nasıl? Burası Değirmençayı dostlar. Buralarda benim küçüklüğümde sebze ekiliyordu buralara. Ama şu anda tabii köylerden kimse kalmayınca kimse şu anda herhangi bir şey ekmiyor.
Burasını Hüseyin abimiz yapmış. Kendisinde eline sağlık. Bir de şöyle bir incelik yapmış. Buralara soğan, sebze ekmiş ve burada yoldan geçen herkes yiyebilir diye afiyet olsun yazmış. Onlara da Allah razı olsun. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederiz. Burası Değirmençay Köprüsü. Bu alanda su değirmeni vardı eskiden. Ama su değirmeni de şu anda tamamen kayboldu gitti. Yıllar onları da kaybetti. Artık su değirmeni falan bir şey kalmadı. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Eskiden buralarda yani şu anda çok daha su akması gerekir. Hakikaten bu küresel ısınma şu anda bizim yaylalarımızda kar yok. Halbuki kar olması gerekiyor. Ama maalesef bizim buralara da yağmur da az yağıyor, kar da az yağıyor. Yani eskidenki olsa buraları kesinlikle su almazdı yani o dereceye. Öyle söyleyeyim. Ama maalesef sularımız azalıyor. Bu da bir gerçek.
Arkadaşlar bugün Değirmençayı ve yayla yollarına doğru geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah daha önce videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.